Aynen. Başkanım şu anda üç yüz yirmi dört çadırımız.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Bornova Aşık Veysel Rekreasyon Alanı'nda kurulan çadırlarda kalan yurttaşları ziyaret etti.
Siz de iyi ki varsınız. Yerel yönetim yani mucizeler yarattı. İyi ki varsınız. Biz Karagül Apartmanı'na iki yüz yetmiş beş kaçtık şimdi yıkıldı. Bizim evimiz de yıkıldı. İyi ki varsınız.
Belediyeye binlerce teşekkürler ve iyi ki varsınız. Hiçbir şeyi arattırmadılar. Yemek konusunda yatak, yastık, battaniye inanılmaz temin ettiler ve herkes gerçekten ihtiyacını karşıladı. Size tekrar tekrar
Vatandaşların ihtiyaçlarını soran Soyer, gereken her şeyin en kısa sürede yapılması için tüm belediye birimlerinin yedi gün yirmi dört saat görev başında olduğunu söyledi. Depremzedeleri yalnız bırakmayacaklarını söyleyen Soyer, vatandaşları çadırlardan kurtarmak için çalıştıklarını da sözlerine ekledi.
O yüzden hep yanınızda olmaya devam edeceğiz. Hiç bırakmayacağız.
Yardımların devam ettiği bölgede bir de doğum günü sürprizi yapıldı.
Polis.
Polis arabası.
Oo, polis olacak Mustafa.
Hadi bakalım.
Büyükşehir personeli depremzede ailenin minik üyesi Mustafa Kazım Kaya'nın dördüncü yaşını kutladı. Mustafa'nın annesi Gözde Kaya da Büyükşehir'e teşekkürlerini iletti.
Burada çalışan tüm belediye personeli arkadaşlarımıza, gönüllü arkadaşlarımıza gerçekten canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Ee, yani o kadar içten yardımcı oluyorlar ki çocuklara çok sevgiyle yaklaşıyorlar. Bizlere aynı şekilde, bizlerin onlara teşekkür etmesi gerekirken onlar bize teşekkür ediyorlar. Bugün de Mustafa için böyle sürpriz, bize de sürpriz oldu.
Sürpriz oldu.